Kochler şarjlı oto yıkama makinesi alınır mı, iş görür mü? Cihaz ile birlikte gelen batarya. Şarj prizdeyken yeşil, boş batarya takınca kırmızı yanar. Batarya 12 saatte doluyor ve dolduğunda yeşil ışık yanmaktadır. Giriş hortumu hızlı çek bağlantılıdır. Hortumun diğer ucunu damacanaya veya kovaya daldırın. Havayı boşaltmak için çalıştırın ve su tam geldiğinde pompanın sesi değişir. Sonra pompayı kapatın. Çelik asılı diğer hortumun ucunu buraya somun gibi takıyoruz. Diğer ucunu da tabancaya takıyoruz. Aracımın yıkamadan önceki kirli hali. En son bir hafta önce yıkamıştım. Alt etek tarafları kirli ve tozlu. Yıkamadan sonra ne kadar temizlendiğini göreceğiz birlikte. Newmix şampuan. Fırçasız yıkama diye aldım ama ilk yıkamadan sonra fırçalama ihtiyacının olduğunu fark ettim. Çünkü leke ve özellikle alt kenarlarda boya üstündeki tozlar çıkmamıştı. Bu yüzden daha cilalı olan Newmix Gold almanızı öneriyorum. Köpük haznesini 1/15 oranında şampuan artı su karışımıyla doldurdum. Sonra tabancanın ucunu takıyoruz. Köpükleme çok iyi. Şampuan haznesi aracı köpüklemeye yetiyor. Köpükleme bittikten sonra uç başlığını değiştirip yıkamaya başlıyoruz. Köpüğü nasıl süpürdüğünü göstermek için tavandan başlamadım. Su basıncı kataloğunda 13 bar yazıyor. Bence gayet iyi. Köpüğü yeterince süpürebiliyor.
Burada gördüğünüz ucu biraz sıkarak yelpaze şeklinde su veriyorum. Ama suyun önünü kapattığı için suyun kuvvetini düşürüyor. Tekrar ucunu maksimum açıklığa ayarlıyorum ki daha fazla kuvvetli su gelsin diye. Suyun basıncı 4-5 metreye kadar püskürtebilmektedir. İki damacana ile aracımı çok temiz yıkadım. İkinci damacana geçerken hortumdaki havayı tekrar almak gerekiyor. Batarya doluyken 2,5 damacana kadar su kullanabiliyorsunuz. Ve yıkadıktan, kuruladıktan sonraki görünüşü.